Bugünlerde konuşacak başka bir kız bulamıyor musun yoksa sen?
Kim bilir kiminle yakınlaşıyor. Asla bilemezsin, değil mi he?
Rishi? E sen de mi?
Evet, ben de. Ve arabam bozulmadı. Aslında buraya seninle konuşmak için geldim. Nasılsın?
Bir saniye Rishi. Ne demek istiyorsun? Arabamın çalışmadığı konusunda yalan söylediğimi ve bahane olduğunu mu?
Evet.
Rishi ne diyorsun sen?
Hayır, söylediklerim doğru Natasha. Telefonda Tanuca'nın Durga mabedine gittiğini söylediğinde hızlı bir şekilde telefonu kapattın çünkü buraya gelmek için yola çıktın. Bir dakika, doğru mu bu?
Rishi.
Evet. Tanuca için mabede geldim. Bu doğru. Seni ve Tanuca'yı birlikte görmek... Evet, hiç hoşuma gitmedi. Söylediğin ve düşündüğün şey kesinlikle doğruydu. Aferin sana.
Ne? Gidip onunla konuşacağım.
Bir saniye, bir saniye. Ne diyeceksin? Burada söylediklerimi ona mı söyleyeceksin? Bunlar aynı anlama geliyor. Tamam, hadi git ona söyle. Hadi söyle. Ona her şeyi anlat, tamam mı? Her şey hiç önemli değil. Gidip onu üzmeye devam et hadi. Hadi. Aşkım nasıl kanıyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.